Cebirsel ifadelerde özdeşlikler konusundayız arkadaşlar. Özdeşlikler. Şimdi bir ifadenin özdeşlik olabilmesi için ne olması lazım? Birkaç örnekle bunu size açıklamaya çalışayım. Örneğin x ile x artı birin çarpımı acaba x kare artı x yapıyor mu arkadaşlar? Eğer x kare artı x yapıyorsa bu bir özdeşlik olacak. Bakalım burada dağılma özelliği var değil mi? X çarpı x ne yapar? X kare. X çarpı bir ne yapar? Artı x yapar. Bu iki ifade birbirine eşit olduğu için bu bir arkadaşlar nedir? Özdeşliktir. Pekala şuna bakalım. Bunu da farklı bir kalemle yapayım. Maviyle yapayım. iki x eksi bir çarpı eksi x artı bir parantez içerisinde eşittir x eksi bir mi? Eğer x eksi bir eşitse özdeşlik olacak. Eşit değilse özdeşlik olmayacak arkadaşlar. Şimdi diyorum ki şurada ne var? iki x eksi bir var. Eksiyi dağıtıyorum. Ne olacak? Eksi x olacak. Bir daha dağıtıyorum eksiyi. Eksi bir olacak. Eşittir x eksi bir. Bakalım x eksi bir eşit mi acaba? Şimdi iki x ile eksi x toplarsam ne yapar? X yapar. Eksi bir ile eksi biri toplarsam eksi iki yapar. E, eksi iki x eksi bir eşit olmadığından dolayı arkadaşlar bu nedir? Bir özdeşlik değildir. üç artı x çarpı üç eksi x eşittir dokuz eksi x kare oluyor mu? Oluyorsa özdeşlik, olmuyorsa özdeşlik değil. Bunun birincisiyle bunun birincisini çarpıyorum. Bunun birincisiyle bunun ikincisini çarpıyorum. Alttan da bunun ikincisiyle bunun birincisini, bunun ikincisiyle bunun ikincisini çarpıyorum. üç çarpı üç ne yapar arkadaşlar? dokuz. üç çarpı eksi x, eksi üç x. X çarpı üç artı üç x. X çarpı eksi x ne yapacak? Eksi x kare yapacak. Bakalım dokuz eksi x kareye eşit mi burası? Şimdi eksi üç x ile artı üç x birbirini götürdü. Ne yaptı arkadaşlar? dokuz eksi x kare kaldı. Burada dokuz eksi x kare vardı. Birbirine eşit olduğu için biz bunlara özdeşlik diyoruz. X artı yedi eşittir on. Arkadaşlar böyle bir soru gelirse, yani bu özdeşlik mi değil mi diye sorarlarsa bu özdeşlik değildir. Bu bir denklemdir. Neden? yediyi diğer tarafa eksi yedi olarak atarsak x eşittir on eksi yediden x eşittir üç olur. Yani sadece üç değeri için bu denklemi sağladığı için bu bir özdeşlik değildir. Bir denklemdir arkadaşlar. Şimdi geçiyorum iki, tam kare ifade. Şimdi de geçelim iki terimin toplamının karesine. İki terimin toplamının karesi. Arkadaşlar diğer bir ifadeyle Tam kare ifadeler. Şimdi örneğin bize dese ki x artı ikinin karesini al. X artı ikinin karesini almak ne demek? X artı iki ile x artı ikiyi çarp demek. Pekala, çarpalım. Nasıl çarpıyorduk? Bunun birincisiyle bunun birincisini, yani şöyle bunun birincisiyle bunun birincisini, bunun birincisiyle bunun ikincisini, bunun ikincisiyle bunun birincisini, bunun ikincisiyle bunun ikincisini çarpıyorum. Şimdi x çarpı x ne yapar? X kare. X çarpı iki ne yapar? iki x. iki çarpı x ne yapar? O da iki x. iki çarpı iki ne yapar? dört. Benzer terimleri toparlayacak olursam x kare en büyük kuvvetli terim. iki x iki x daha dört x yapar. dört de burada var. O zaman cevabım ne oldu? X kare artı dört x artı dört oldu. Şimdi başka bir ifadeye bakalım. Mesela üç x artı birin karesine bakalım. Bu ne demektir? üç x artı bir ile üç x artı biri çarp demektir. Şimdi biz de onları çarpacağız arkadaşlar. İlk olarak birinci ile birinciyi çarpıyorum. Birinci ile bunun birincisini. Birinci ile bunun ikincisini. İkinci ile bunun birincisini. İkinci ile bunun ikincisini çarpıyorum. üç x çarpı üç x ne yapar? dokuz x kare. üç x çarpı bir ne yapar? üç x. bir çarpı üç x ne yapar? üç x. bir çarpı bir ne yapar? bir. Ne oldu? Evet. Benzer terimleri toplayacağım. X karenin benzer terimi yok. dokuz x kare. üç x, üç x daha altı x artı bir. Şimdi bir şey dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Az önce de yine iki tane ortak benzer terim gelmişti. Yani bu üç x ve üç x toplayınca altı x yapıyor. O zaman biz bunu bir kurala ne yapabiliriz? Bindirebiliriz. Çünkü bu ortak terimler sürekli her zaman gelecek. O zaman bunu bir formülize edelim sizinle beraber. Şimdi burada iki tane terimi toplarken A artı B olsun ve bunun karesini alıyorum. Şu A bizim birinci terimimiz, birinci ter. B de bizim ikinci terimimiz, ikinci ter. Az önce de gördüğünüz gibi hep ortadaki terimler bir şey, iki defa oluyor. Yani iki katını almamız gerekiyor. Bunda da aynı, aynı örneği yapalım. Mesela bakın A artı B ile A artı B'yi çarpalım. Birincisiyle bunun birincisini, birincisiyle bunun ikincisini, ikincisiyle bunun birincisini, ikincisiyle bunun ikincisini. A çarpı A ne yapar? A kare. A çarpı B ne yapar? A B. B çarpı A ne yapar?
A B veya B A aynı şey. Artı B çarpı B ne yapar? B kare. Bakın şu terimden iki tane olmadı mı? Peki bu terim nedir? A çarpı B, A çarpı B. Yani birinci terimle ikinci terimin çarpımı. O zaman diyeceğim ki birinci terimle ikinci terimin çarpımından iki tane oluyor ve her zaman iki tane oluyor. O zaman şunları toplayacak olursam A kare artı iki A B artı B kare. Yani bunu pratiğe döküyorum arkadaşlar. Artık böyle tekerleme gibi. Birinci terimin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Peki öğretmenim diyeceksiniz ki bu anlaşıldı arkadaşlar. Bunun notunu alıyorsunuz. Diyeceksiniz ki bu arada eksi olursa ne olur? Arkadaşlar eksi olursa da yani bunların aradaki eksilerin çarpımında ne değişiyor biliyor musunuz? Sadece şu kısım eksi oluyor. Şimdi onu örnekle açıklayacağım size. Mesela diyelim ki x eksi beşin karesini alıyoruz. X eksi beş çarpı x eksi beş. Ne yapacağım? Birinci ile birincisini, birinci ile ikincisini, ikinci ile birincisini, ikinci ile ikincisini. X çarpı x ne yaptı? X kare. X çarpı eksi beş, eksi beş x. Eksi beş çarpı x, eksi beş x. Gördünüz mü arkadaşlar? Eksi beşler iki tane. E, eksi beşler iki tane ama ne? Eksi beşleri ne oluşturuyor? Bakın birinci terimle ikinci terimin çarpımı eksi beş x oluyor zaten. Birinci terim eksi, ikinci terim eksi beş, çarpımlar eksi beş x. Eksi beş ile eksi beş çarparsam yirmi beş. Gördünüz mü arkadaşlar? Eksi eksi çarpıldı. Hiçbir zaman burada ikinci terimin karesi eksi olmaz. Dolayısıyla bunları düzenliyorum. X kare eksi beş ile eksi beş topladım. Eksi on x artı yirmi beş diyorum. Şimdi bu demek ki x eksi beşin karesiymiş. Pekala, burası x artı beş olsaydı şurası da artı olacaktı. Az önce size söylediğim şey, yani burası eksi olduğu için üst taraf eksi olduğu için arkadaşlar bu tarafta burası da ne oluyor? Eksi oluyor. Bunu ezberlemenize gerek yok. Öğretmenim burası eksi mi artı mı olacak? Şurası eksi ise arkadaşlar burası da eksi oluyor. Peki buranın eksi olduğunu nasıl karar veriyoruz? Şimdi bakın birinci ile ikincinin çarpımı eksi ise zaten burası eksi çıkıyor. E birinci ile ikincinin çarpımı artıysa zaten burası ne çıkıyor? Artı çıkıyor. Dediğim gibi yani bunu şöyle de ezberleyebilirsiniz. Burası artıysa burası da artı oluyor. On, on, ondan sonra şöyle şöyle de bir şey var. X kare bir şeyin karesi olduğu için her zaman artı olur. Buradaki terim yirmi beş bir şeyin karesi olduğu için her zaman artı olur. Bir tek şu ortanın işareti ya artı olur ya eksi olur. O da şu işaretle aynı işareti alacak. Peki bunu da arkadaşlar bir formülize edelim, genelleyelim. A artı B, A eksi B şeklinde. Az önce A artı B'yi vermiştik. Şimdi A eksi B'nin karesini alalım. Bu da A eksi B çarpı A eksi B olacak. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci. A çarpı A ne yaptı arkadaşlar? A kare. A çarpı eksi B, eksi A B yaptı. Eksi B ile A çarpılırsa oradan da eksi A B gelecek. Eksi B ile eksi B çarpılacak. Yine bakın her zaman arkadaşlar bir kere bu B karenin önüne eksi koyuyorsa baştan çizin arkadaşlar. Nedir? Soru yanlıştır. Şimdi terimleri topluyorum. A kare eksi A B eksi A B toplayınca eksi iki A B oldu. Artı ne var? B kare. İşte bu da iki terim farkının karesi. Bu da tam kare bir ifade. Arkadaşlar bakın şu da tam kare bir ifade. A artı B'nin karesi. Tam kare bir ifade. Neden? Çünkü bir şeyin karesi. Tam kare bir ifade. Neden? Bir şeyin karesi. Neyin karesi? A eksi B'nin karesi. Neyin karesi? A artı B'nin karesi. Bunların ikisine tam kare ifade diyoruz. Bu iki terimin toplamının karesi. Bu da iki terimin farkının karesi. Pekala. Biraz örnek yapalım. Biraz e, değişik örnekler yapalım. Mesela köklü sayılarla örnekler yapalım. Ama bunu da arkadaşlar tekerleme, tekerleme gibi formülize edeceğiz. Mesela A eksi B'nin karesi al dediğin zaman nedir? Birinci terimin karesi. Birinci terim ne? A. Eksi, arada eksi varsa burası eksi ise burası eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ne A, ikinci ne B. Birinci ile ikincinin çarpımı A eksi A B, iki katı eksi iki A B. Çünkü B'nin işareti eksi. Artı ikincinin karesi. İkinci ne? Eksi B. Eksi B'nin karesi ne yapar? Artı B kare yapar arkadaşlar. Tekerleme gibi yani. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyoruz arkadaşlar. Bu tekerlemeyi kendiniz böyle ağzınıza alıştırın. Sorularda çok kolaylık çekersiniz. Şimdi dediğim gibi biraz böyle köklü sayılarda yapalım. Mesela diyelim ki kök üç eksi birin kök üç eksi birin karesini alacağız diyelim. Şimdi birincinin karesi arkadaşlar kök üçün karesi nedir? Yani kök üç çarpı kök üç. Nedir kök üçün karesi? Köklü bir ifadeler aynısıyla çarpılırsa ne oluyordu? Kökten kurtarıyordu değil mi arkadaşlar? Bunu hatırlıyoruz umarım. Yani kök üç çarpı kök üç, kök üçün karesi üç yapar. E, birinci ile ikincinin çarpımı kök üç çarpı eksi bir ne yapar? Eksi kök üç. İki katı eksi iki kök üç yapar. Eksi birin karesi ne yapar? bir yapar. Bunu da düzenleyeyim. Sayılarla sayı toplanır. üç artı bir dört. Kök, köklü ifade normal sayıyla toplanamaz. Aynen kalır. dört eksi iki kök üç arkadaşlar. Ortak çarpan parantezini alırsak nasıl olur? dört ve eksi iki kök üçün ortak neyi var arkadaşlar? iki çarpanı var. ikiyi dışarı yazdım. Şimdi ortak dışarıda yazılır. dördü elde etmem için ikiyi neyle çarpmam lazım? iki ile çarpmam lazım. Eksi iki kök üçü elde edebilmem için ikiyi neyle çarpmam lazım? Bir kere arada eksi olduğu için buraya eksi gelecek. iki kök üçü elde edebilmem için ikiyi kök üç ile çarpmam lazım. Bakın ortak çarpan parantezini aldığım zaman da iki çarpı Parantez içerisinde iki eksi kök üç oluyor. Bunu sağlamasını nasıl yaparız arkadaşlar? Sağlamasını da şöyle yaparız. Bunu ikiyi dağıttığım zaman yeniden üstteki ifadeyi elde edebiliyor muyum? ikiyi dağıtıyorum. iki çarpı iki dört elde ettim. iki çarpı eksi kök üç eksi iki kök üç elde ettim. Demek ki arkadaşlar ortak çarpan parantezini alma olayı nedir? Doğrudur. Şimdi bunun arkadaşlar bu soruları bir de yeni nesil soru tiplerinde görelim. Şöyle bir tuğlamız olsun arkadaşlar. Kısa kenarı x olsun. Uzun kenarı da y olsun. Şöyle x diyeyim. Şuraya da y diyeyim. Tamam mı? Pekala. Şimdi bu tuğlalardan arkadaşlar bunları alacağız. Böyle şöyle bir şekilde oluşturacağız. Bakın şöyle biraz küçülteyim. Aynı tuğla, özdeş tuğla. Şöyle bir şekil oluşturuyorum. Böyle yatay koydum. Evet. Buraya kadar geldi. Bir de böyle koydum. Buraya kadar geldi. Şimdi bu yandaki tuğlaların birleştirilmiş hali. Uzunluklarını yazalım. X kısa kenarlar, Y de uzun kenarlar. Burada bize sorulan şu içerideki taralı alanın arkadaşlar e, cebirsel ifade cinsinden eşitini soracak bize. Pekala, kısa kenarların hepsi X. Yani şurası X. Uzun kenarların hepsi Y. Yani şurası ne olacak arkadaşlar? Y olacak. Diğerlerini de yazayım. Mesela bakın şurası X, şurası Y, şurası X, şurası Y, X, Y. Peki arkadaşlar nasıl yapacağız? Şimdi şunu siliyorum. Bu bizim ilk baştaki e, örnek prototipimizdi. Şimdi ilk olarak bize şu ortadaki alanı istediği için ortadaki alanı bulabilmem için bir kere bu kare mi arkadaşlar? Bakın tüm kenarlar x artı y, x artı y, x artı y, x artı. O zaman bu kare. Peki şu içerideki kare mi? Şöyle bakalım. Şimdi içeridekinin bir kenar uzunluğunu bulmam lazım. Yani mesela şunu bulayım bir kenarını. Bunun komple tamamı y değil mi arkadaşlar? Bakın komple tamamı y. E, şurası x olduğu için şurası da x. E, komple y'den x çıktığı zaman burası ne olur? Y eksi x olur. Pekala. Yan kenarına bakayım. Yani şimdi aşağısı da o zaman y eksi x olacak. Tamam mı? Peki yataylama kenarına bakayım. Şimdi buranın tamamı y. E, burası da x olduğu için şurası da x arkadaşlar. E, burası x ise bunun tamamı y ise burası x ise o zaman burası da ne olur? Y eksi x olur. O zaman bu da kare oldu. Yani y eksi x, y eksi x, y eksi x, y eksi x. E, kare ise karenin alanı nedir? Bir kenarının karesidir. Yani şununla şunun çarpımı aynı şey olduğu için y eksi x'in karesi. Şimdi y eksi x'in karesi arkadaşlar bize neyi hatırlatıyor? Az önce yaptığımız iki terimin farkının karesi. Yani iki terimin e, farkının tam kare olarak ifadesi. E, şeyi hatırla, tekerlemeyi hatırla. Neydi? Birincinin karesi.
Arada eksi olduğu için eksi koyuyorum. Birinci ile ikincinin çarpımı nedir? X Y iki katı iki x y. iki y x de yazabilirsiniz. Fark etmez. Artı ikincinin karesi. Eksi x'in karesi nedir? Tabii ki eksi ifade de olsa karesi pozitif olacağı için ne oldu? İkincinin karesi oldu. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyorum arkadaşlar. Bu da yeni nesil soru tipi olarak karşımıza örnek çıktı. Bir tane daha çözelim bundan. Evet arkadaşlar, bu da güzel bir soru. Şöyle bakın, şurayı tarıyorum. Şöyle taralı bölgenin alanı T A eşittir yirmi sekiz santimetre kare. Peki şimdi bize diyor ki sen diyor taralı alanı ben sana verdim diyor. Sen diyor A kare artı B kareyi bul diyor. Peki nasıl bulacağız arkadaşlar? Bir de şunu vermiş. A ve B elemanıdır doğal sayılar. Yani A ve B doğal sayıların elemanı arkadaşlar. Yani buçuklu sayı olmayacak, doğal sayı olacak. Şimdi ilk olarak şöyle büyük bir kare var. Bir kenarın uzunluğu A artı B, A artı B, A artı B, A artı B. Mavi kare, dışarıdaki mavi kare. İçerideki siyah kare arkadaşlar, o da bir kenarın uzunluğu A eksi B. A eksi B, yani şurası da A eksi B, yan tarafı da A eksi B. Tamam, aşağısı da A eksi B, şurası da A eksi B. Bana taralı alanı arkadaşlar yirmi sekiz vermiş. Şimdi taralı alanı nasıl bulursun? Önce büyük karenin alanını bulursun. Sonra küçük karenin alanını bulursun. Büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkarttığın zaman neyi bulursun? Şuradaki mavi taralı alanı bulursun. O zaman büyük karenin alanı A artı B'nin karesi olacak. Küçük karenin alanı A eksi B'nin karesi olacak? Büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkartacağım. Gelin arkadaşlar çıkartalım. Küçük karenin bir kenarı A eksi B olduğundan dolayı, küçük karenin alanı A eksi B olduğundan dolayı onu eksi diyeceğim ki eksi A eksi B'nin karesi. Bakın aslında burada iki kare farkı da oldu. Yani bu da bir şeyin karesi, bu da bir şeyin karesi. Arada eksi var. Ama iki kare farkı konusunu normalde anlattık. Normal sezonda ama şu an videoda anlatmadığım için onu da çözmüyorum. Şimdi A artı B'nin karesi neydi? Gelin beraber yazalım. Siz de tekrar edin arkadaşlar. A kare artı birinci ile ikincinin çarpımı A B, onun iki katı. Artı ikincinin karesi. Eksi. Bu eksi burada dursun. Bunu sonra dağıtacağım. Şunu parantez içerisine alayım. Şimdi diyeceğim ki yine aynı şekilde birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı ne yapıyor? A, A sayısıyla eksi, eksi B'nin çarpımı eksi A B. İki katı eksi iki A B. Eksi B'nin karesi artı B kare eşittir neymiş? yirmi sekizmiş arkadaşlar. Peki şimdi şu eksiği dağıtalım bakalım. Burası aynen kalıyor. Burayı yeniden yazmıyorum. Aynen kalıyor. Şu eksiği dağıtıyorum. Eksi a kare. Eksiği dağıtıyorum. Artı iki A B. Yine eksiği dağıtıyorum. Eksi B kare eşittir yirmi sekiz. Şimdi şurayla şurayı toplayacağım. Eksi a kare ile artı a kare birbirini götürdü. Eksi b kare ile artı b kare birbirini götürdü. iki A B burada var. iki A B de burada var. dört A B. O zaman diyorum ki dört A B eşittir yirmi sekiz ise şu dört diğer tarafa bölü geçeceğinden dolayı A B ne oluyor arkadaşlar? A B yedi oluyor. Peki A çarpı B'nin yedi olması bu iki sayı doğal sayı olduğunu söylüyor. yedi asal sayı olduğu için hangi iki doğal sayı yedi verir? yedi çarpımı yediyi verir. Yani burası A çarpı B olduğu için. O zaman sayılardan bir tanesi yedi olacak. Bir tanesi de bir olacak. O zaman A kare artı B kare ne olur? yedinin karesi artı birin karesinden kırk dokuz, yedinin karesi, birin karesi de bir. Cevabımız ne olacak? elli olacak sevgili arkadaşlar.